Tamam mıyız?
Biraz ağır bir e, <laughs> ödül taşımak için.
Hazır mıyız?
Ben de şunu sağlamca tuttum tamam.
Yardım edelim mi? Efendim, eee, sahnede ödül aldınız.
Evet.
Konuşmanıza şahit olduk. Ödülün ağırlığından bahsediyorsunuz ama gözyaşlarınız belki de o ödülde şu anda var mıdır?
Ödül biraz ağır. Tabii o, onun geyini yaptım. Bu ödülü almak için yıllardır ağlıyorum dedim. Ee, ya tabii çok keyifli yani hani şey e, yaptığınız işin böyle karşılık görüyor olması, birileri tarafından takdir ediliyor olması çok keyifli, çok güzel. Ne mutlu bana.
Ayrıca bizim eee, ile olan ilişkiniz hakkında da magazin damında. Onun için de teşekkür ediyorum ayrıca.
Evet, evet çünkü ben teşekkür ediyorum çünkü hakikaten her zaman saygılı bir ilişkimiz oldu. O yüzden ben sizi kırmadım, siz beni kırmadınız. Ee, bu benim için önemli bir şey. Ya bizim meslekte çok önemli bir şey. Ve o konuda her zaman da bana saygılı davrandığınız için çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ilişkimiz olduğu için de çok mutluyum hakikaten. Umarım böyle devam eder.
Geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Çok güzel bir gece.
Gece çok tatlı, çok çok e, başarılı insanlar, çok güzel insanlar, çok güzel iş yapan insanlar ödül aldı. Ne mutlu. E, o yüzden keyifli bir geceydi.
Cam, camdaki kız artık.
Evet, dizimiz ödül aldı. Dizimiz adına ödülü biz aldık. Valla seviyorum ekibimi. Yaptığımız işi de seviyorum. Yani ekip olarak bizi çok seviyorum. Çok eğleniyoruz. Çok keyifli bir ekip. O yüzden onlar adına böyle bir ödülü almış olmak beni daha da mutlu ediyor.
Cemal Bey ekibe dahil oldu galiba.
Evet, ben daha göremedim. Daha şu an birlikte setimiz olamadı ama e, öyle bir durum olmuş. Ee, hoş gelmiş, iyi ki gelmiş. Umarım onun da keyifli bir yolculuğu olur bizimle.
İyi bir sezonlar diliyoruz o zaman efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Çok mersi.